Ân önce kendimize gelmemiz lazım. Bir an önce kendimize çeken düzen vermemiz lazım. Bir tek vücut haline gelmemiz lazım. Devletimize, milletimize, dinimize, toprağımıza sahip çıkmamız lazım. Ayrılık yapmamak lazım. Tefrikat yapmamak lazım. Müsülman müsülman aleyhinde konuşmaması lazım. Geybeth etmemesi lazım. Hakaret etmemesi lazım. Bunlar Müslümanlara yakışmaz. Bunlar Müslümanlara hiç de hiç de yakışmıyor. Hiç de bir güzel, hoş bir manzara değildir müminler için, Müslümanlar için. Onun için muhakkak ki bu gayrete gelmek lazım. İnsan inşallah bunları da saadatları hümmetiyle beraber inşallah elimizde geldiği kadarıyla inşallah sizin de gayretinizle, onların da hümmetiyle inşallah olur. Olmayacak bir şey yoktur. İlla ki olur. İnsan kabildir. Hele hele müminler çok daha kabildir, zekidir, akıllıdır. Yeter ki o zekasını, o kabiliyetini Allah yolunda çalıştırsın. Yani muhakkak ki elde edilir. Yani muhakkak ki Allah da yardım eder. Yani kimse ümitsiz olmaması lazım. Hakikaten tam öyle bir zaman ki mümin birleşmesi lazım. Tefrikat yapmaması lazım. Grupleşmemek lazım. Hizipleşmemek lazım. Yazık, din de gidecek.
Allah.
Memleket de gidecek. Her şey de gidecek. Eğer biz hakikaten dinimize, dünyamızı, devletimizi, vatanımızı, milletimizi, çocuklarımızı düşünmese hakikaten çok tehlikelerle karşı karşıyayız. Onun için muhakkak ki gayret etmemiz lazım. Tefrikat yapmamak lazım. Laura muhakkak ki insan bakıyor ki bu münafıklar Müslümanları bölmüşler. Kimi tarikatçı yapmışlar, kimi nurcu yapmışlar, kimi Süleymancılar yapmışlar, kimisi bilmem neye A yapmışlar, kimisi B yapmışlar. İnsanlığı her birisi bir grup haline getirmişler. Her birisinin arasına birer nifak sokmuşlar. Yazık değil mi acaba? Netice hepimiz Allah'a inanıyoruz. Hepimizin kitabı Kur'an-ı Kerim'dir. Hepimizin Peygamberi Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Elbette Allah'a giden yollar insanın enfası kadardır. Herkes muhakkak bir hidayet yolu da Allah'a kavuşacak. İlla ki herkes benim fikrim, benim tarikatım, benim yolum diye bir kaide yoktur. Onun için o tefrikat kaldırmak lazım, birleşmek lazım. Müslümanlar tek vücut halinde olması lazım.
Kim hangisi yolda olursa olsun yeter ki Allah'a secde götürsün. Yeter ki Allah'a ibadet ettikten sonra bütün müminler kardeştir. Kullu müminin uhvetin. Allah Celle hepsi kardeştir. Bir tefrikat yoktur, bir ayrıcılık yoktur. Neden bu kadar mümin ayrıcılık yapıyor acaba? İnsan niye düşünmüyor? Demek ki münafıklar bunları aramıza sokuyor ki Müslüman bir araya gelmesin, geldiği zaman çok güçlü olacak, madden ve manen, huzuren, bedenen, kalben güçlenecek diye ellerinden geldiği bütün gayreti sarf ediyorlar ki Müslümanları paramparça etmek için, gruplaştırmak için, bölmek için. Vatanımız %99 Müslümandır. Hepsi de insan konuştuğu zaman kimse ben kafirim demiyor. Herkes de diyor elhamdülillah ben Müslümanım, kelime şehadet getiriyor. Onun için neden biz bu kadar bölünmüşüz? Neden bu kadar ayrılık olmuşuz? Öyle bir haline gelmiş ki bir mümin bir mümini gördüğü zaman bu benim yolumda olmadığı için buna selam verilmez. Ne kadar gariptir. Ne kadar acı bir durumdur da acaba. Hakikaten insan ağlayacağını geliyor. Hakikaten insan başını utancında Allah huzurundan kaldıramıyor. Resulullah'ın utancında insan başını kaldıramıyor ki bu kadar mümine, bu kadar Allah'ın kuluna, bu kadar insan zulüm yapar mı acaba? Kendi nefsimize de zulüm yapıyoruz. Kardeşlerimize de zulüm yapıyoruz. Çok biliyorum ki insan aynı caminin cemaatidir, aynı safta namaz kılıyor. Çünkü onun tarikatı veyahut onun grubu ayrıdır, birbirine selam vermiyor. Ne kadar gariptir. Halbuki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor ki, bir mümin bir müminde üç gün fazla konuşmadığı zaman benim şefaatim onun üzerine vacip değildir. Ne kadar bir gariplikten içinde yaşıyoruz. İşte bunlar hakikaten cehalettir. Cehaletin ötesine hiçbir şey değildir. Maksat Allah olsun. Nerede olursa olsun. Hangisi yerde olursa olsun önemli midir? Değildir. Yeter ki Allah'a secde götürsün. Yeter ki kelime şehadet getirdikten sonra hepimiz abilerimizdir, büyüklerimizdir. Kucak açacağız.
Neden camiye gidiyoruz? Neden cuma günlerine gidiyoruz? Neden bayram günleri olmuştur? Neden düğün günleri olmuştur? Sünnet günleri olmuştur? İşte Müslümanları sosyal diyalogu içindir. Müminleri birbirini tanımak içindir. Birbirlerine kaynaşması içindir. Birbirlerine araya gelmesi içindir. Madden ve manen birbirlerine kaynaşmak içindir. Resulullah'ın sünnetleridir bunlar. Ama biz bu sünneti nefretle, kinle dolu olarak birbirimizde ayırıyoruz. Bu müminin evsafı değildir. Bu mümine yakışmaz. Bu Müslümana yakışmaz. Bunu kaldırmamız lazım. Ruhen, bedenen, fikren bunları kaldırmak lazım. Bu kinleri olmaması lazım. Mümine yakışmaz. Hele Resulullah'ın ümmetine hiç yakışmaz. Hele tasavvufta olan insanlara hiç yakışmaz. Tasavvufun amacı ne? Nefs-u şeytanı öldürmek içindir. Bu kadar zikri çekiyoruz, bu kadar ibadeti yapıyoruz ki nefse teslim olmamak için, nefsi yenmek içindir. Kalkıp da nefse peşine gidersek, nefsinin sırtına binersek, o zaman demek ki tasavvufta da bir şey anlamamışız. Kendi yolumuzda da bir şey anlamamışız. O zaman daha da nefsimizi kabarmış, daha da nefsinin pencesine girmişiz. Nefsimizin esiri olmuşuz. Onun için bu nefisten kurtulmak lazım. Bir tarafa atmak lazım. Nefis, şeytan, hele mümine hiç yakışmaz. Hele hele Resulullah'ın ümmetine hiç yakışmaz. Hele hele tasavvufuna hiç yakışmaz. Olur mu öyle şeyler? Yaptığımız ibadetler, o zikirler hepsini boşa mı gidiyor? Demek ki gafletle çekiyoruz. Gafletle yapıyoruz. Huşu içinde yapmıyoruz. Uyanıklıkla yapmıyoruz. Demek ki kalbimiz başka yerde, parmağımız başka yerde. Olmaz öyle. Kalp ve bedenin bir olması lazım. Huşu içinde olması lazım. Allah'ın huzurunda olması lazım. Bunun için kendimizin nefsini çok kötü görmemiz lazım. İnsan kendi nefsini kafir, asıl olan kafirinki de daha kötü görmesi lazım ki insan maksadına varsın. İnsan yükselsin. İstediği yere gelsin. Yok. Biz daha da yukarılara çıkartıyoruz. Göklere çıkartıyoruz. Olmaz. O zaman biz hakikaten daha da perişan olmuş oluruz. İşte hallerimiz meydanda. Muhabbetimiz nerede? Aşkımız nerede? Feyzimiz nerede? Bereketimiz nerede? Cezbelerimiz nerede? Nerede hani?
Demek hep nefsu arzuları peşinden gitmişiz.